Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 10. sınıf edebiyat ders çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlatımı nereden yapacağız? Şu elimde tuttuğum 10. sınıf edebiyat video ders notlarından bir sene boyunca sana tüm anlatımı yapacağım. Kitabı ücretsiz bir şekilde videonun açıklama kısmındaki linklerden renkli bir şekilde indireceksin. Aynı zamanda kitabın sonuna güncel yazılı sorularını ekledim. Yani hem birinci dönem hem de ikinci dönem yazılı sorularını yine bu kitabın sonunda göreceksin. Her şey ücretsiz. Tamamen bu videonun açıklama kısmındaki linklerden. Bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan hadi gel WhatsApp kanalına da katıl ve ekranımız değişsin. Geçiş dönemi eserleri yakından göz atalım. Geçiş dönemi eserleri çok çok önemli. Hem şimdi hem de belki ileride AYT edebiyatı çalıştığın zaman yine bilmen gereken bir konu. O yüzden çok dikkatlice dinliyorsun. Buradan mutlaka sınavda soru gelecektir. Aman dikkat diyorum. Şimdi biz Türk Edebiyatı'nı genel anlamda 3 başlıkla inceliyoruz. 1. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. 2. İslamiyet etkisine gelişen Türk Edebiyatı. 3. Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı. İyi de bunlar birden pat diye değişiyor mu? Yani mesela bugün İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndayız. Bir adım attık. Seneye İslamiyet etkisine geçen Türk Edebiyatı'nda mıyız? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Arada geçişlerin olması gerekiyor değil mi? İşte İslamiyet öncesi dönemle İslamiyet sonrasına geçerken tam ortada bir tane dönem var. Biz ona geçiş dönemi diyoruz. Ve bu dönemde 4 tane kıymetli eser var. İşte bunları şimdi sana aktaracağım. Hadi gel şimdi öncelikle geçiş dönemi neymiş? Buna yakından göz atalım. Özelliklerini görelim. Geçiş dönemi Türk Edebiyatı için İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile az önce söylediğim gibi İslamiyet etkisine geçen Türk Edebiyatı arasını kapsar. Yani bu geçiş dönemi tam bu ikisinin ortasında yer alır. Geçiş dönemi genellikle Türklerin İslamiyet'i kabul ettiği 10. yüzyıl ile divan edebiyatının başlangıcı olan 13. yüzyıl arasını kapsadığı kabul edilmektedir. Yani baktığınız zaman 10 ile 13'ün arasındaki bir döneme denk gelir bu geçiş dönemi. Bu dönemde yazılmış olan eserlere biz ki konumuzun başlığı gibi geçiş dönemi eserleri diyoruz ya da ilk İslami Türk eserleri diyoruz. Bunlar nedir? Sırasıyla söyleyeyim. Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Divan-ı Hikmet ve Atabetül Hakaik. Hatta en sonunda Divan-ı Hikmet gelecek. İşte bu dört eser aslında bugünkü dersimizin konusunu oluşturuyor. Peki bu eserler neden yazılmıştır? Evet, İslamiyet'i kabul ettik. Yeni bir kültüre geçiş yapıyoruz. Arap kültüründen, İran kültüründen etkileniyoruz. Bunlar da İslamiyet'i Türklere anlatmak ve sevdirmek için yazılmış olan eserlerdir. Yani aslında bu eserlerde biz İslamiyet'i görüyoruz. Yeni ahlaki kurallarımızı görüyoruz. Bunların halka ulaştırılmasını görüyoruz. Halka dinin anlatılmasını görmekteyiz. Eserler tabii ki didaktik özellikler taşıyacak. Bu dört tane eser de didaktik niteliktedir. Yani amaç sadece ortaya güzel bir kitap çıkarmak değil, amaç aynı zamanda Türklere bazı nasihatler aktarmak, öğütler vermek, bilgiler vermek, bu konuda onları yetiştirebilmek. Dolayısıyla eserler didaktiktir diyoruz. Mutlaka aklına kalsın. Bu da yine önemli bir konuydu, başlıktı bence. Bununla birlikte biz bu eserlerde yavaş yavaş artık Arapça ve Farsçanın etkisini görmeye başlıyoruz. Evet, İslamiyet öncesinde biz milli bir edebiyattan bahsediyorduk. Dilimiz son derece sadeydi, değil mi? Dörtlükleri kullanıyorduk, hece ölçüsünü kullanıyorduk vesaire. Ama artık bunlar yavaş yavaş değişiyor. Arapça ve Farsça kelimeler bizim dilimize girmeye başlıyor. Dolayısıyla bu geçiş dönemi eserlerinde biz bu Arapça ve Farsçayı da yoğun bir şekilde artık görmeye başlayacağız. Peki nazım birimi artık ne oluyor? İslamiyet öncesinde biz dörtlüğü kullanıyorduk ya. Artık Arap ve İran edebiyatından beyit nazım biriminde aldık. Yani şiirlerimiz, eserlerimiz beyit ve dörtlükle bir arada kullanılıyor. Ama zamanla artık beyit daha da öne geçecek. Çünkü birden pat diye dörtlüğü bırakıp da beyite geçmiyoruz. Evet, beyit ağırlık kazanıyor. İlerleyen yıllarda da ağırlığını arttırmaya başlayacak. Ama geç dönem eserlerinde yoğunlukla beyiti görsek de dörtlükle yazılan şiirler de vardır. Bunu unutma. Ve şiirler hece ve aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Yine bak zaten mantık şu değil mi? Bunlar geçiş dönemi eseri. Biz İslamiyet öncesinde hece ölçüsünü kullanıyorduk. Dörtlüğü kullanıyorduk. İslamiyet etkisine geçen Türk edebiyatında, divan edebiyatında ağırlıklı olarak beyit ve aruz ölçüsü kullanılıyor. Ama geçiş dönemi, yani tam ikisinin ortasında olan dönemde ise hem hece hem aruz, hem dörtlük hem de beyit bir arada karşımıza çıkıyor. Çünkü tekrar söylüyorum, geçiş dönemi eserlerinden bahsediyoruz. Öncesi ve sonrası bir arada olacak. Bununla birlikte ilk İslami Türk eserleri ya da bir diğer deyişle geçiş dönemi eserleri dediğimiz şey şunlar. 4 tane eserden bahsediyorum. Kutadgu Bilig, tamam. Divan Lügat Türk, Atabetül Hakaik, Divan Hikmet. Hadi gel bunların hepsini sana öz bir şekilde anlatacağım. Kesinlikle kafanı karıştırmayacağım. En önemli maddeleri aktaracağım. Bu dersten sonra her şey zihninde çok daha basit bir şekilde kalacak. Hemen Kutadgu Bilig'e bakalım. Kutadgu Bilig, kutlu bilgi ya da mutluluk veren bilgi anlamına geliyor. Hemen altını çizelim. Mutluluk veren bilgi anlamına gelen Kutadgu Bilig 1069 yılında Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Geçiş döneminin ilk eseri de unutma bu Kutadgu Bilig'tir. Mutluluk veren bilgi. Yani Yusuf Has Hacip diyor ki ben sana öyle nasihatler vereceğim ki sen bu bilgileri aldığın zaman, edindiğin zaman, bunlara sahiplendiğin zaman mutlu olacaksın. Hem bu dünyada hem de öteki dünyada diyor. O yüzden ne diyoruz? Mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Bu dönemde yazılmış ilk eserdir dedik. Kitabın amacı insanlara hem bu dünyada hem de öteki dünyada mutluluğun yollarını anlatmaktır. O yüzden isim Kutlu Bilgidir. Yani mutluluk veren bilgidir, unutmayacaksın. Aynı zamanda eserde devlet yöneticileri hakkında bilgi içermesi nedeniyle bir siyasetname özelliği taşımaktadır. Birazdan değineceğiz. Şu 4 tane kahramana bakacağım. 4 tane kahraman 4 tane kavramı temsil ediyor. Bu anlamda eser aynı zamanda bir alegorik özelliğe sahiptir. Ne demek istiyorum? Yani Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacip şu kavramları ön plana çıkarmak istemiş. 1. Adalet. 2. Mutluluk. 3. Akıl. 4. Akıbet yani gelecek. Bunları anlatmak istiyor. Yani bunları sadece kavramlar olarak ele alıp anlatsaydı çok fazla ilgi çekmezdi. Ama bunları alıyor. 4 tane kahramana yüklüyor. Onların üzerinden bunları alegorik bir şekilde anlatıyor. Yani işte atıyorum hükümdar adalet temsil ediyor, vezir aklı temsil ediyor vesaire. Bunlar bir konuşma içerisine giriyorlar. Bir olay karşısında karşımıza çıkıyorlar ve dolayısıyla temsil ettikleri bu kavramlar daha net anlaşılıyor.
Daha fazla kişiye ulaşılıyor. Burada alegorik bir anlatım vardır, unutma. Ama ona geçmeden önce ben şunları da eklemek istiyorum. Kutadgu Bilig bizim edebiyatımızda mesnevi, unutma bu çok önemlidir. Mesnevi nazım biçimindeki ilk eserdir, unutma. Bununla birlikte aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eserdir. Yani karşına şu bilgi çıkarsa ya da şu sorular çıkarsa, edebiyatımızda mesnevi nazım biçiminin ilk örneği nedir? Ya da aruz ölçüsü yazılmış ilk eser nedir şeklinde sorular çıkarsa hemen ne diyeceksin? Kutadgu Bilig diyeceksin. Çıkıyor mu? Tamam, kısmen çıkıyor. Kutadgu Bilig, tekrar söylüyorum, edebiyatımızda ilk mesnevi eserdir. Aynı zamanda aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eserdir. Dolayısıyla mesnevi ve aruz ölçüsü olması önemli, unutma. Bunlar ilktir. Mutlaka bu bilgiler de karşına çıkacak. Şimdi gelelim şu 4 tane kavrama ve 4 tane kahramana. Ne demiştim? 4 kavram var, 4 kahraman var. Bunlar bir olay çerçevesinde bize anlatılır. Bu kahramanlar bu kavramları temsil eder. Peki bu kahramanlar kimlerdir? 1. Kahraman Gündoğdu'dur. Yani aslında hükümdardır. Hükümdar adaleti temsil eder. Vezir Aytoldu'dur. O da mutluluğu yani saadeti temsil eder. Vezirin oğlu Öktülmüş var. Öktülmüş ise unutma aklı temsil eder. Bununla birlikte Otkurmuş yani derviş birisidir. Aynı zamanda vezirin arkadaşıdır. Unutma. O da akıbet yani geleceği temsil eder. Bu 4 tane kahramanı bu 4 kişi temsil eder. Bu bakımdan tekrar söylüyorum, alegorik bir eserdir. Hani mesela güvercin barışı simgeler ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Güvercine hangi özellik yüklenmiştir? Barış özelliği yüklenmiştir. İşte buradaki kahramanlara da sırasıyla adalet, mutluluk, akıl ve gelecek yüklenmiştir. Dolayısıyla bu eser alegorik bir eserdir. Bu yönü önemli. Şimdi gelelim Divan Lügat Türk'e. Divan Lügat Türk. Şimdi divan toplamak demek, lügat sözlük demek, Türk'ü biliyorsunuz zaten. Yani Türk dilinin sözcüklerinin toplandığı sözlük olarak düşünebiliriz. Bu şekilde çevirebiliriz. Peki bunu neden yazmıştır Kaşgarlı Mahmut? İslamiyet'i kabul ettik. Arapça ve Farsça artık bizim dilimizi etkilemeye başladı. Hatta Arapça bizim dilimizin önüne geçmeye başladı. Bu durumdan çok büyük bir rahatsızlık duyuyor Kaşgarlı Mahmut ve diyor ki Türkçe'de en az Arapça kadar gelişmiş güzel bir dildir. Bunu göstermek adına hem de Arapları Türkçe öğretmek adına bu Divan Lügat Türk'ü yazıyor. Peki Divan Lügat Türk sadece bir sözlük kitabı mıdır? Kesinlikle değildir. Evet, sözlük kitabı olarak yazıyor ve yaklaşık olarak da 7500 tane sözcük var. Ama aynı zamanda bu sözcükleri kullanırken, örnek verirken şiirlere yer veriyor, atasözlerine yer veriyor. Türklerin yaşadığı yeri gösteren bir harita çiziyor. Türk kültüründen bahsediyor, şiirler vesaire. Yani baktığınız zaman bir coğrafya kitabı, bir antoloji unutma, bir atasözü kitabı, aynı zamanda Türkçenin dil bilgisi kurallarını aktarıyor, bir gramer kitabı. Yani her şey bu kitabın içerisinde diyebiliriz. Çok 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 önemli bir eser. Asla unutmuyorsun. Hadi gel şimdi özelliklerine bakalım. Kaşgarlı Mahmut tarafından 1074 yılında yazılmış ilk Türkçe sözlük ve dil bilgisi kitabıdır Divan Lügat Türk. Tamam. Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin de Arapça kadar gelişmiş bir dil olduğunu göstermek adına yazılmıştır. Bu da önemli kılmaktadır. Demek ki çünkü Kaşgarlı Mahmut'ta milli bir bilinç son derece fazla bir şekilde var. Bu da önemli. Yazıldığı dönemin dilini, edebiyatını, kültürünü, Coğrafyasını, sosyolojisini yansıtması bakımından da son derece önemli bir eserdir. Tekrar söylüyorum, bu eserde biz o dönemin edebiyatını görüyoruz, kültürünü görüyoruz, coğrafyasını görüyoruz, sosyolojisini görüyoruz vesaire. Bu bakımdan son derece önemli bir eserdir. Günümüze kadar ulaşmış birçok koşuk, sagu, sav bu eser içinde yer alır. Bundan önce koşuk ve sagu örnekleri sana göstermiştim. İşte o koşuk ve sagular sözlüdür değil mi? Peki nasıl günümüze kadar gelmiştir? İşte Divan Lügat Türk sayesinde gelmiştir. Divan Lügat Türk'te Kaşgarlı Mahmut bunları yazıya aktarmıştır. Onun sayesinde biz bu koşuk ve saguları biliyoruz. Bu bakımdan yine eser son derece kıymetli. Yazılışı kıymetli, mantığı kıymetli, dilimize önem vermesi kıymetli vesaire, son derece önemli bir eserden bahsediyorum. Bu eserde 7500'den fazla sözcük yer almaktadır. Bu da yine önemli bir özellik. 7500 ortalama olarak sözcüğü içermekte. Bu da eserin aslında ne kadar kapsamlı olduğunu bize gösterir. Aynı zamanda yine az önce ifade ettiğim gibi Türklerin yerini gösteren bir haritada vardır. Bu bakımdan da son derece önemli diyorum ve hadi gel şimdi Atabetül Hakaik'a bakalım. Atabetül Hakaik hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Bak tekrar söylüyorum. Atabetül Hakaik hakikatlerin eşiği anlamına gelir ve eser 12. yüzyılda bir din adamı olan ve aynı zamanda şairlik de yapan Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır ve Hakani Türkçesi kullanılmıştır burada. Zaten diğer eserlerde, yani bu dört eserde Hakani Türkçesi yani Karahanlı Türkçesi yazılmıştır. Bunu unutmayacaksın. Eserde bilginin faydası, cahilliğin zararları, iyilik ve cömertlik gibi ahlaki konular işlenmiştir. Yani baktığınız zaman dini bir içeriğe sahip ama aynı zamanda ahlaki unsurlar da son derece ağır basmaktadır. Bu bakımdan diyoruz ki eser dini ve ahlaki didaktik bir özelliğe sahiptir. Yani hem sana dini açıdan bilgi veriyor hem de ahlaki açıdan bilgi veriyor. Dolayısıyla bu ikisinin olması bu eseri son derece kıymetli kılmaktadır. Unutma. İslamiyet'in etkisiyle eserde bolca Arapça ve Farsça kelimeye de yer verilmiştir. Bu da yine önemli bir unsurdur. İçerisinde bolca Arapça, Farsça kelime vardır. Özellikle de hani dini konuları fazlasıyla işlemesi orada Arapça dini terimlerin ya da kelimelerin yoğun olarak kullanılmasını sağlamıştır. Unutmuyorsun. Bu eser 40 beyit ve 101 dörtlükten oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi hem beyit var hem de dörtlük var değil mi? Beyit ve dörtlük bir arada. Bak tekrar söylüyorum, geçiş dönemi öncesinden ve sonrasından izler taşıyor. Öncesinde yani İslamiyet öncesinde biz dörtlükleri kullanıyorduk. İslamiyet'le birlikte neye geçiyoruz? Beyitleri kullanmaya başlıyoruz. Ama bu geçiş dönemi eserlerinde hem dörtlük hem de beyit bir arada. Yine bunu bir kez daha görmüş olduk. Ve bu eserin şöyle bir özelliği de var. Türk edebiyatına İslam inancını telkin eden ilk eserdir. Bu da onu yine kıymetli kılmaktadır. Ve şimdi geliyoruz geçiş döneminin son eseri olan Divan-ı Hikmet'e. Divan ne demektir? Daha sonra divan edebiyatını sana anlatacağım. Orada da ifade edeceğim. Divan toplamak, bir araya getirmek gibi bir anlam içerir. Hikmet nedir? Hikmet Ahmet Yesevi'nin şiirleridir. Unutma. Ahmet Yesevi şiirlerine ne denirmiş? Hikmet denirmiş. O zaman hikmetlerin toplandığı kitap anlamına geliyor. Yani Ahmet Yesevi şiirler yazıyor. Bu şiirleri topladığı kitaba da Divan-ı Hikmet adını veriyor ki kendi şiirinde Hikmet adını veriyor. Hemen dönelim. Ahmet Yesevi'nin İçeren dini tasavvuf nitelikli bir şiir kitabıdır. Ahmet Yesevi kimdi? Biliyorsunuz Yesevi tarikatını kuran isimdi. Yani Türk edebiyatında tasavvufun öncüsü. İlk defa bir tarikat kuruluyor. Tasavvuf edebiyatı oluşuyor. Bunun da öncüsü Ahmet Yesevi'dir. Önemli bir isimdir. Hakkani Türkçesi yazılmıştır. Yine az önceki eserlerde olduğu gibi ve eserde Arapça ve Farsça kelimeler de bulunmaktadır. Çünkü dini bir içeriğe sahip mi? Evet. İster istemez zaten Arapça ve Farsça kavramlara, terimlere bolca yer verecektir. Eser hem dörtlük hem de beyitlerle yazılmıştır. Yine gördüğünüz gibi dörtlük ve beyit yan yana iç içe girmiş bir durumda. Hem hece hem de aruz ölçüsü kullanmıştır. Yine hem öncesi hem de sonrasından izler taşıyor. Yine geçiş dönemi eseri olduğunu bize gösteriyor. Şiirler lirik ve didaktik özellikle yazılmış olup eser dini içeriğe sahiptir. Şimdi Ahmet Yesevi zaten bir din adamı değil mi? Tarikat kuruyor. Ahmet Yesevi yani Yesevi tarikatını kuruyor. Dolayısıyla şiirlerinde din olacaktır değil mi? Tarikatının ilkeleri olacaktır, tasavvuf edebiyatı olacaktır vesaire. Yani bu eserde din ağır basacaktır. Ama bununla birlikte lirizmde, duygusallık da olacaktır, unutma. Dolayısıyla lirik ve didaktik bir eserdir diyoruz. Didaktik ne ifade eder? Onun öğretici olduğunu, nasihatler ve öğütler içerdiğini bize ifade eder. Divan-ı Hikmet, Hazreti Muhammed'in hayatı, mucizeleri, kıyamet gününün yakınlığı, bak peygamberimizden bahsediyor, kıyametten bahsediyor değil mi? Dünyadan şikayeti ve dervişliğin faziletleri gibi. Aynı zamanda tarikatın ilkelerini anlatıyor, dervişliğin yararlı yönlerini anlatıyor vesaire. Aynı zamanda bu şiirler üzerinden de tarikatına mürit toplamaya çalışıyor Ahmet Yesevi. Dolayısıyla bu konuların bolca işlendiğini görüyoruz ve böylelikle geçiş dönemi eserlerini bitirdik. Özetleyecek olursak 4 tane geçiş dönemi eseri var. Bunların birincisi Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi anlamına geliyordu. Edebiyatımızda Mesnevi türüne yazılmış ilk eserdir, unutma. Ama aynı zamanda aruzla yazılmış ve beyitin kullanıldığı ilk eserdir. Bu da yine onun önemli özellikleriydi. 4 tane kahramanımız vardı. 4 tane kavram bu kahramanlar üzerinden aktarılıyor. Bu bakımdan alegorik bir eser. Sonra Divan Lügat Türkiye'ye geldik. Arapları Türkçe öğretmek ve Türkçenin de Arapça kadar gelişmiş bir dil olduğunu göstermek adına Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştı. Önemliydi. 7500 tane ortalama sözcük var ama aynı zamanda bir şiir kitabıdır, bir dil bilgisi kitabıdır, bir coğrafya kitabıdır, bir edebiyat kitabıdır diyebiliriz. Bu bakımdan da önemliydi. Sonra geliyoruz Atabetül Hakaik'a. Hakikatlerin eşi anlamına geliyor. Edip Ahmet Yüknek tarafından yazılmış dini içerik vermesi bakımından da önemliydi. Ve son eserde Divan-ı Hikmet, yani Ahmet Yesevi'nin hikmetlerinin toplandığı bir kitaptı. Bir tarikat kurucusu Ahmet Yesevi, hem tarikatın ilkeleri orada yer alıyor hem de dini konular işleniyor. Bu bakımdan da önemli bir eser. Bu 4 tane eseri asla unutmuyorsun. Çünkü inan gelecek senelerde yine karşına çıkacak. Ve eğer eşit ağırlıkta sözel bölümde okuyacaksan, yani hedefin hukuksa, bundan sonraki süreçte sosyoloji ise, ne bileyim edebiyat öğretmenliği, PDR vesaire ise yine bunları çok iyi bilmen gerekecek. Çünkü AYT edebiyatta yine önemli bir konu. O yüzden şimdiden öğreniyorsun ve asla bir daha unutmuyorsun diyorum. Hadi gel veda zamanı ama ufak bir hatırlatma. Bu kitabı tamamen ücretsiz bir şekilde videonun açıklama kısmındaki linklerden indir. Bu videoyu beğen, kanalıma abone ol, düşüncelerini lütfen yorum olarak paylaş. Bak bunlar bana destek olman adına son derece önemli. Kendine de destek olmak istiyorsan WhatsApp kanalımıza, 10. sınıf WhatsApp kanalına gel. Orada son derece faydalı çalışmalar seni bekliyor. Öyleyse bir sonraki videoda derste tekrar görüşeceğiz. Şimdi kendine çok iyi bak.